Neye bakıyorsun ha?
Her gördüğümü yılan,
Keskin bir viraj. Vitesi 3'e atamıyorum amına koyayım.
her gördüğümü yılan sanıyorum.
Hey, vitesi 3'e atamıyorum lanet olsun. Hey, atacağını söyleme bana. Çünkü ben burada debriyaja basmıyorum. Bizi buradan uçuruma mı sürüklemek istiyorsun ha? Canıma mı kastediyorsun? Beni öldürecek misin? Uçurumu görüyor musun?
Biliyorum.
İnanılmaz bir uçurum var. Buradan düşersek sağ çıkamayız. Buradan düşmeyi istemezsin değil mi? Hey, şu ağaçlara bir bak. Ne kadar da uzunlar. Onları en son Kaliforniya'nın batısında küçük bir kasabada yaşarken görmüştüm. O zamanlar çok küçüktüm. Küçük bir çocuktum. Ve Mehmet diye bir dedem vardı.
Beni mi çekiyorsun yine?
Seni lanet olası pislik. Beni kayda almamanı söylemiştim ama beni kayda almışsın. Beni neden kayda alıyorsun ha?
Kayda.
Arkadaşlarına gösterip sonra gülecek misin? Benim hakkımda böyle mi düşünüyorsun?
Kay. Kayda alınınca kasılıyor musun?
Evet. Çünkü kayda alındığımı bilmeden rahat rahat burada saçmalıyordum. Oysa şimdi saçmalamak istemiyorum. Çünkü beni birileri dinliyor.
Meke Gölü'nün kenarındayız. Göl neredeyse tamamen kurumuş. Çünkü küresel iklim değişikliği zarar vermiş göle. Maalesef kaldığımız yerden yolumuza devam edeceğiz. Evet arkadaşlar, şu anda Konya ile Antalya arasında yoldayız. Antalya'ya geçiyoruz. Seydişehir'i geçtik. Yaklaşık 150 kilometre bir yolumuz kaldı. Çok güzel dağların arasından devam ediyoruz şu anda. Yüksek ormanlar, kayalıklar, dağlar. Çok güzel bir manzara eşliğinde.
Evet. Tabii burada yol tek şerit oldu. Uzun zamandır hiç tek şerite düşmemiştik. Aşağı yukarı yola çıktığımızdan bu yana şu anda gidiş geliş bir yoldayız. Ve motosikletli arkadaşlarımıza da selam çekiyoruz. Çakma. Devam ediyoruz görmüş olduğunuz üzere. Yolculuğumuz devam ediyor. Sabah saat 7'de çıktık. Hala devam ediyoruz. Macide Hanım, siz bir şey söylemek ister misiniz?
Hayır.
Evet. Yaklaşık 3 sezondur buraya geliyoruz. Köprüçay Kanyonu.
Ha.
Burası çok güzel. Su bayağı var. Araba geliyor.
Bayağı var nasıl ya?
Buradaki su inanılmaz temiz ve debisi çok yüksek. Ve soğuk bir su.
Bir saniye.
Şimdi akşam saatinde yetiştiğimiz için hafta sonu piknikçilerinden dolayı şu anda yer bulamadık. Aracımızı park edecek bir yer bulduk ama kamp atacak yer bulamadık. İnşallah birkaç saate kadar hafta sonu piknikçileri evlerine dönünce biz de kampımızı kuracağımız yeri ayarlayacağız. Şimdilik böyle. Evet, kamp yerine doğru devam ediyoruz şu anda. Bizi buraya bir yere durabilirsek çok iyi olacak. Köprülü Kanyon'da kremalı tavuğumuzu yaptık. Yeni aldığımız döküm tavayı kullandık. Akşam yemeğini yiyoruz. Sinekler var ama çok rahatsız edici boyutta değil. Biraz da sinek kovar kullandık aslında. Bacağımızda, kolumuzda. Yemeğimizi yiyeceğiz. Size de afiyet olsun.
Kötü çıktın.
He?
Kötü çıktın. Çok hızlıydı.
Çünkü çok soğuk yapacak. Fotoğraf çek o zaman. Hadi.
Haftada bir böyle dağ yolu geçiyorsun. Ne düşünüyorsun?
Arabanın altını.
Otistik misin?
Ya. Evet. En düzgün yerini çektin sen de arkadaş. Orası en düzgün yeri yolun.
Ne yapayım?
Ben burada offroad yapıyorum. Arkadaşlar bu arada geçen hafta motoru, bu hafta arabayı en kötü dağ yollarına sürdüm. Bu aşamalardan sonra motorda ve arabada herhangi bir hasar çıkmazsa bundan sonra zaten şehir yolunda hayatta çıkmaz. Çünkü ikisinin de canını okudum.
Sinirleniyor.
Evet arkadaşlar, şu anda Tazı Kanyonu'na geldik. 50 metre 100 metre bir yolumuz var. Kaç metre diyordu? 500 mü? Sıçtık. Ve evet, burası Tazı Kanyonu. Macide ile birlikte bugün buradayız. Fotoğraf ve video çektik ama inanılmaz tehlikeli bir nokta. Aşağısı inanılmaz bir uçurum. Evet. Belki 400-500 metre var mı? Bilmiyorum. Belki 150 metre var. Evet. Görüldüğü gibi belki de daha fazla 200-250 metre yüksekliği olan bir kanyondayız. Tazı Kanyonu. Şu anda burası. Saat 11 civarı, inanılmaz sıcak. Güneş tepemize etkili bir şekilde vuruyor şu anda. Evet.
Burada bir çeşit ağaç var. Kanyonun üst tarafındayız. Ağacın hiç dış kabuğu yok. Tamamen pürüzsüz bir kabuk var. Yakın çekim yapabilir misin buraya bir? Yaklaşabilir misin? Kıralım. Pürüzsüz bir dokusu var. Değişik bir ağaç. Enteresan. Ormandaki yolculuğumuz devam ediyor. Kanyonun üst tarafındayız. Arka tarafta bir kanyon daha varmış. Oraya doğru geçeceğiz şimdi.
Onlar başka yoldan mı gidiyorlar?
İsterseniz devam edelim. Başka yol mu?
Bu dedi ya çocuk, bunlar gider onların peşine takılırsın.
Yok, onlar dedi. Onlar gitmesin, sizin peşinize takılmasın gibisinden söyledi.
Ha.
Yani biraz geç gidin diye. Evet.
Bak burada da böyle bir ağaç var.
Bu ağaçlardan çok var. Kabuksuz ağaç. Kabuğu neden yoksa onu da bilmiyorum da. Evet, ver bana.
Ben bir uzak bir yakın yapıyorum.
Neden öyle bir şey yapıyorsun?
Çünkü güzel.
Tamam. Devam ediyoruz. Mükemmel bir yer. İnanılmaz yüksek. Antalya kale içinde dolaşıyoruz. Yemek yedik. İnanılmaz bir sıcak var. 30 derece. Ve yediğimiz <laughs> şeyleri eritmek için yürümeyi tercih ettik otele gitmeden önce. Şu anda yürüyoruz. Demre'de gizli bir koya doğru ilerliyoruz arkadaşlar. Yollar çok kötü ama sonunda güzel bir koy var. Geldiğimiz koy burası ve Macide şu anda sıcağın altında yanıyor ve gidiyor.
Gökhan Bey ne yapıyorsun?
Kekova'dayız. Tekne turunda. Görmüş olduğunuz gibi Kaleköy, Kekova Kalesi. Burası Kekova Kalesi. Şurası. Karadan ulaşımı patika bir yoldan yarım saat yürüyorsun. Patara Antik Kenti arka tarafta karetta karettaların yumurta bıraktığı sahillerden birisi Türkiye'de. Kumsalda bayağı bir karetta izlerini gördük. Ama kaplumbağaları göremedik. Sadece izleri var. Karetta karetta Macide. Evet, kumda bırakmış olduğu ayak izleri gördük. Bizim hayvan insanlar buralara bira şişesi, yoğurt kovası, işte çeşitli atıklarını bırakıp gitmişler yine her zamanki gibi. Kız,
O çok fena. Onun içine 3 tane kedi.
Ateş, çok mu acıktın?
Yo, inadına yiyor. Şey, numara yapıyor şimdi.
Çok karanlık.
Evet arkadaşlar, şu anda Bolu Dağı Tüneli'ndeyiz. Aşağı taraftan geldik. Afyon, Eskişehir, yukarı Sakarya'ya kadar çıktık. Sakarya'dan tekrar sağ tarafa Batı Karadeniz'e doğru döndük. Şu anda Bolu'ya gelmek üzereyiz. Bolu Dağı Tüneli'ndeyiz. Burada Yedigöller'de de bir gece konaklayıp tekrar İstanbul'a geçeceğiz. İstanbul'dan sonra büyük dönüş tekrar Gaziantep'e yolculuğumuz devam edecek. 1200 kilometre bir mesafe geçmemiz gerekiyor. Şu anda dediğim gibi Bolu'ya gelmek üzereyiz. Hava sıcaklığı burada bayağı bir düşüyor. Eylül ayının bugün 18'i diye biliyorum. Doğru mudur? 17'si 17 Eylül. Yani havanın da bayağı bir sıcaklığın düşmüş olmasını umuyoruz. Çünkü Antalya'da ciddi anlamda Akdeniz bölgesinde özellikle Mersin, Antalya bu coğrafyada çok sıcağa maruz kaldık, çok sıkıldık, çok terledik ve artık serinlemek istiyoruz, rahatlamak istiyoruz. Yedigöller'e gideceğiz yarın sabah erken. Orada biraz zaman geçireceğiz. Çadırımız var. Eskişehir'den çadır aldık ama çadır kurmayacağız. Çünkü çadır kurmak için zaman olmayacak. İstanbul'a geçeceğiz. Seni çekeceğim. En çok seni çekeceğim.
Beni çekme.
Kedi. Dikkat kesildi ve buraya geliyor. Elimi atlayacak sandı. Şerefsiz. Bu diğer şerefsiz İsmet. Bu da ince surat.
Konuşabilirsin, videodayım.
Efendim? Yedigöller Milli Parkı'ndayız. Bolu'nun yaklaşık 45 kilometre kuzeyinde bir yer. Dağların üzerinde bayağı yüksek. Yoğun orman. Çok güzel bir tabiatı var. Devam edelim istersen. Ne olmuş?
Olmuş. Oo, çok güzel.
Ve 2 numarada geçtiğimiz hafta olduğu gibi Samuel Selby ve Franklin Dem, Top Gun. Metro FM'de hafta boyunca en çok dinlediğiniz 40 şarkının geri sayımında geldik bu haftanın.